Rahat mısınız? Rahatız. Sonra e, önce neyse e, sıfır yutan eleman olduğu için iki yutar.
Niye hemen sıfıra geçiyorsun? Beşin içi beşi daha bitmedi.
Yani bir, bir ile iki. Ay beş ile saymayı unuttum. <laughs> Neyse beş ile iki.
Çarp ne yapacağız?
beş ile iki çarpıyoruz.
Beş ile ikiyi yiyi unuttum. Beş ile ikiyi çarpıyoruz. Daha düzgün.
on, on oluyor, on bir oluyor, on, on <laughs> oluyor. Sonra elde olduğu için on bir oluyor. on birin biri yine elde oluyor.
Diğerine çarpı at. Aklın karışmasın.
Hepsini at.
Kullandığın için. Kullandığına.
<laughs> Hepsini at.
Tamam hadi. Devam et.
O değilmiş. Dur. Bir saniye. Ben az önce ne yaptım?
E'yi C'yi yazmazsan böyle şaşırırsın. Ben sana ne dedim? Yaz. Yaz. Yaz.
İlk önce Elif doğuyor, sonra Ceyda doğuyor ve sonra Gökçe bir an karından çıkıyor.
Önce ben doğayım.
Ne yapayım?
Baba ben hiçbir şey göremiyorum. Adem Adem.
Hira Hira.
Hira Hira.
Güleser güleser. Neyse. <laughs> Neyse. Gökçe Gökçe Hira'ya gidiyor. Yani bekle üç <laughs> on beşe beşi al, elde var bir. Şu kuyruğunu silelim. Şurayı. Ee, şimdi beş ile ikiyi çarpıyoruz.
Adem Efe.
on, on birin biri elde var. Yine bir. on oluyor. Sonra on bir oluyor. Değil. <laughs> Dedim. Ha.
Ya şu biri yazamadım bir. Sonra um, on birin biri.
Çekilin, bir şey göremiyorum.
Elde var, elde var bir.
Sen daha onu mu yazabildin?
Diğerine çarpat.
Şimdi görüyor musun?
O nasıl?
Ben göremiyorum.
Aradım, mutluyuz. Evet, devam.
E, sonra sonları beşli bir çarpıyoruz beş.
Ben hala ha tamam oldu, burada duruyor.
<clears throat>
Sonra altı oluyor. beş oluyor, altı oluyor. yedi oluyor, sekiz oluyor. altı oluyor. Sonra sonra sıfıra geldi. Sıfırda da yine her şey mutlu.
<laughs> O nasıl bir ya? Silin ya şunu.
Sen de orayı yazıyorsun.
Göremiyorum ben daha.
Sıfır. Mutlu niye ya?
Hadi yapın ya. Böyle iş mi olur arkadaş?
Göremiyorum. Aa. Ne oldu? Aa, ne oldu? Neyse. altı ile üçü çarpıyoruz.
Çok kolay. Kız.
O Efe bana şöyle vurdu çünkü.
Takip et. Şşt, anlat.
Böyle vurdu adam.
Elif sen de anlatsana ya.
Anlat.
Elde var bir.
Hadi mi?
Ne?
Şşt.
Elde var bir. Elde var bir. Nerede kalmıştık? Ha, bunları bir çarptık.
Elde var bir de
Sonra altı oluyor. Sonra bunları topluyoruz.
Hey hey hey. altı kere bir altı. Elde var mıydı? Ben sana demiyorum bu eldeleri unutma diye. Tamam, devam et. Bir de bu çarpıları at, şu eldelerine çarpıları at kullandıktan sonra. At. Tamam, öbürüne de. Tamam hadi geç. Yeter hadi. Topla. Çizgini çek. Bırak orayı. Toplama çizgini çek.
siz değil.
Hele şükür.
İğrenç kokuyor.
Şşt, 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 şşt. Hadi. Şşt. Şımarmayın hadi. Bir niye koydun oraya be?
Elde var çünkü.
E tamam.
Altı kere sekiz. Nereden çıktı altı kere sekiz? Altı ile sekiz.
Abi.
Neyse.
Kalk ulan kalk. Kalk Gökçe geldi kalk. İşte ne zaman yapacağız?
Senin kulağından çekeceğim öyle götüreceğim ha.
Hadi bitir Elif. Yarım saat oldu Elif hadi.
Hadi hadi hadi. Aradan iki dakika. İki dakika geçmedi.
Oh, oh, yarım saattir
On dakika geçti.
Şşt, hadi.
bu.
Hiçbir şey göremiyorum. Bu çarpma.
Şimdi gördün mü? Ye, yedi, yedi,
Ben çarpma yapmış mıydım?
yetmiş dört bin.
Adem Efe hadi gidiyorsunuz.
yetmiş dört bin dört yüz on beş.
Bravo.
Gidiyorsunuz. Ya.